Değerli basın mensubu arkadaşlar, Bursa'mızın, Bursaspor'umuzun, Nilüfer'imizin güzide taraftarı. Bursaspor'umuzun efsanevi oyuncularından Pablo Martin Batalla, yine Bursa'mızın efsanevi başkanı İbrahim Yazıcı Stadyumunda imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Nilüfer Belediyespor Futbol Kulübü olarak her branşta olduğu gibi bu sene planlamalarımız arasında geçen sene oluşturduğumuz futbol kadromuza Bursa'mızın efsanevi oyuncusu, artık yeni hocamız diyebiliriz, Pablo Martin Batalla ile bu sene de geçerli olmak üzere üç yıllık anlaşmış bulunmaktayız. Öncelikle kendisine bu teklifi sunduğum ve de Arjantin'den ailesini alarak buraya geldiği için, bu görevi kabul ettiği için, vizyonumuz olan altyapısıyla, belediyesiyle, belediye anlayışıyla e, bize bu vizyonumuza katkı sağlayacağını düşündüğüm hocamıza teşekkürlerimi sunuyorum ve tekrar hayırlı olsun diliyorum. Kendisiyle ilgili de görüşlerini alabiliriz.
Voy yo, amigo.
Sí.
Vamos. Bueno, en primer lugar, agradecer la oportunidad. Eh, decir que estoy muy contento de estar acá, en una ciudad que quiero mucho, que considero mi segunda casa y, y en un club que hay muchas cosas por hacer. Así que nada, con muchas ganas de trabajar y, y bueno, espero que sea una temporada muy linda.
Así. Öncelikle fırsat için teşekkürler. İkinci yuvam olarak gördüğüm şehre geldim. Ee, çok şey yapılabilecek bir kulüp. Gerçekten çok potansiyel olan bir kulüp. Tekrar fırsat için, e, bu fırsatı bana sunan herkese teşekkür etmek istiyorum. E, buraya geldiğiniz için de teşekkürler.
No, no hay mucho más para decir, no sé si quieren preguntar o algo. <laughs>
E, çok fazla söyleyecek de bir şey yok. E, soru sormak ister misiniz bilmiyorum.
Firmamos entonces.
Bir imzaya geçelim.
Sí, pues.